Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Hayır hayır hayır. <laughs> İlk başta ben YouTube kanalının sahibiyim. Evet arkadaşlar, bunlar benim kuzenim.
Evet.
Bugün yine Brawl Stars çekeceğiz. Aynayı çekiyorum çünkü Brawl Stars başka şekilde çekmeyiz. Hadi, hadi.
Şimdi arkadaşlar bir bakar mısınız dillerimize?
Aa.
Çünkü mavi bir.
Benimkini göremediniz bir.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars.
Dostlar.
Neyse hadi hadi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben Leon'la hesabımdan oynayacağım. Siz gidin başka hesaplardan oynayın. Bu arada üçümüz de tek hesaplaşmada gireceğiz.
sen bize hesap aç. Brawl Stars'ta hesap açmayı biliyor.
Ay.
Brawl Stars'ta hesap açmayı biliyor.
Arkadaşlar. Ben tutayım ben.
Bir dakika bir dakika. Hayır kapatma.
Arkadaşlar tabii ki gördüğünüz gibi.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Çok bir şey çekemedik, özür dileriz. Bye.